Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe, saat on bir buçuk. Tavuklarımıza bahçemizden topladığımız, depoda sakladığımız elmaları rendeledim. Şimdi onları götürüp tek tek ikram edelim. Hadi bakalım. İlk önce astroloplardan başlayalım. Kızlar. Bak bak boğazı gördüler ya bak. Gri, blue, kış, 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 gel. Gel. Gelin bak gel. Koş git ya. Hadi yiyin bakalım. Hadi size afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi de şeye gidelim. Öbürünü alıp büyük dışarıdaki brahma kümesimize götürelim. Şunu da Brahmalara götürelim. Bugün havanın maşallah var. Ben de bahçede, şu taraf bahçenin ağaçların havuzlarını yapıyorum. Kızlar, size de geldim de bunlar da gölgeye koyayım da güneşte kararır yoksa elma. Size C vitamini getirdim. Gel. Kış, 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 kış. Leylak ağacı ne güzel kokuyor ya. Gel, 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 gel. Hadi bakalım. Muhtar hadi. Evet. Afiyet olsun. Şimdi içeride horoz kafesimiz var. Buradaki diktiğimiz soğan çiçekleri de büyümeye başladı arkadaşlar. Şimdi de şu horozların içini verelim. Horoz kafesindekileri. Evet. Bunu da onlara verelim bakalım. Arkadaşlar bu hafta sokağa çıkma yasağı var ya dört gün. dört gün boyunca burayı boşaltacağım komple. Tavuklarımızın hepsini, horozların, morozların hepsini dışarı alacağız inşallah. Bu hafta bunların hepsi dışarı çıkıyor. Öbür hafta da buranın boyama işlemi ve kümeslerin yapım işlemleri var. Alın bakalım herifler. Hadi. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun.
Evet, şimdi de şu üç tane light brahmamızınkini verelim. Tavukların üç tane light brahmaya da şunu verelim. Evet. Elma mis gibi kokuyor vallahi. Onlar da alıştılar ekstra yem, yemleri yemeye. Tepkilerine baktım. Kızlar, alın bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi de şu bizim Apache horozunkini getireyim. Onunkini de vereyim arkadaşlar. O da yesin. Organik elma, hiç ilaç milaç sıkılmadı direkt. Hatta git gel yapmayalım da şu ikisini de alayım dökmeden. Heh. Tamamen organik, full C vitamini. Bu elmaların cinsi sarı golden elma. Apache gel oğlum. Gel. Sana şuraya koyayım. Gel. Hadi bakalım. Şu horozlarınkini de nasıl direkt? Ee, şunu alayım. Burayı bir açmam lazım benim. Şu el arabasını el arabasını şöyle, ha, tamam. Şu kapıyı açalım. Alın bakalım, hadi yiyin. Heh. Hadi afiyet olsun. Şifa olsun. Evet arkadaşlar. Tamam, güzel. Yiyorsunuz mu? Apache? Yiyorum hadi. Evet. Durum böyle arkadaşlar. Bugün bir de yumurta toplama videosu çekeriz akşama doğru. Dövüşüyorlarmış onlar. Dövüşmeden yiyin kız. Ben de buradaki bahçeyi, havuzlarını bitirmeye çalışıyorum. Kartopluları da maşallah güzel açtılar. Bugün burayı bitireceğim. Ondan sonra tırmıkla topladığım taşları götürür dışarı dökerim. Ondan sonra sulamasını yaparız. Bahçedeki işimiz şimdilik biter. Dediğim gibi dört gün sokağa çıkma yasağında kümesimizi, kümesimizi, bu kümeslerimizi komple dışarı taşıyacağız arkadaşlar. Evet, komple dışarı taşıyacağız. Ve buranın tadilat boyama işlerine başlayacağız. İnşallah öbür haftada Bir hafta veya bir buçuk hafta içerisinde de buranın işlemi bitmiş olur. Tavuklarımızı tertemiz yeni yerlerine alırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı haftalar olsun.